Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, olay yerine gidiyoruz şimdi.
Şimdi şöyle bir olay. Ee, bu zamana kadar şamanla alakalı bir video çekmiş miydik hatırlayamıyorum ama sanırım hayır.
Evet, sen anlat bakalım.
Ee, şamanın evine gidiyoruz arkadaşlar. Bir şamanın evine gidip orada bir araştırma yapacağız. Şimdilik fazla bilgi vermiyorum. İlerleyen dakikalarda detaylarına ineriz. Can'ın kostümünü göstermek istiyorum ama ya.
<laughs> Can bir gelir misin?
Can nerede? Can'ın kostümüne bakar mısınız arkadaşlar?
Can.
Abrakadabra. Arkadaşlar merhaba. Bugün e, farklılık olsun istedim. Hep deri ceket, hep gömlek. İnsanlar da beni farklı görmek istedi. Ben de bugün sizin için birazcık böyle e, şöyle diyeyim. Yani her türlü farklılığım var.
Şöyle göstereyim.
Yani bir videoda göreceksiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bakın hani şu kadarcık şeyden bile belli oluyor. Gerçekten biz bu işi ciddiye alarak yapıyoruz.
Evet. Gerçekten yani.
Yani bazı şunu söyleyeceğim. Ee, YouTube'da bazı videolar karşıma çıktı. Bir onlara göz attım. Yani gülmemek için kendimi çok zor tuttum.
Evet ya.
Yani
Nova'nın çakmasını yapmaya çalışmışlar.
o ayrı, yani madem böyle bir şey yapıyorsun bari biraz özen.
Ama
Yani tamam hani emek gösteriyorsunuz sanırım.
evet ya.
Ama yani şahsi düşüncem yapamıyorsunuz.
Özgün olun arkadaşlar. Biz biz gidip cinli evli adam videosu çektik.
Kesinlikle yapamıyorsunuz.
Bir hafta sonra gitmiş cinli evli kadın videosu çekmiş.
Evet abi bu kadar olamaz.
Abi bu niye bizi kopyalıyorsunuz ya?
Özenmeyin ya.
Allah Allah.
Özenmeyin.
Müziklerimizi bile çalmışlar bir ara.
Evet, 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 evet.
Allah Allah. Yapmayın kardeşim, özgün olun.
Ya bakın bizim hani şu, pardon. Şu kadarcık şeyden bile belli. Gerçekten ciddiye alarak yapıyoruz bunu. Yani bu işler şakaya alınacak işler değil.
Evet. Evet.
Bakın biz yedi sekiz seneden beri bu işin, bu işlerle uğraşıyoruz.
Ah saçım.
Yaşadığımız on, onlarca, yüzlerce olay var.
iki yüze yakın.
Yani
iki yüz tane video ve paylaşmadığımız üç yüz video var. Olay olmayan videolar. iki yüz tane efsane videoyu size paylaştık.
bakın metafizik uzmanlarıyla, hocalarla, hüddamlarla yani görüşmediğimiz insanlar kalmadı.
Hacamatçıyla bile görüştük lan.
Hacamatçıyla bile görüştük. Yani o yüzden diyorum ki bu işler şakaya gelmez. Yapmayın. Yani bir dost tavsiyesi size.
Eşofman takımı giyip de cinli videosu çekiyorsunuz. Ne saçmalık.
Ya evet abi.
Bir de bize baksanıza. Biz bu işi hem hobi olarak yapıyoruz hem profesyonel yapmaya çalışıyoruz. Daha fazla uzatmayalım.
Evet.
Evet.
Vaktimiz azalıyor.
Evet biz bir an önce yola çıkalım. Yolumuz uzun. İlerleyen dakikalarda görüşürüz.
Gerçekten mi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arifhan, eşim Gülşah. Bugün, bugün sizlere çok farklı bir... <laughs> Evet.
Ay! Tövbe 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 tövbe.
Arkadaşlar,
Aklım çıktı kanka.
Korkma.
Can'ın da e, kıyafetinden az çok anlaşıldığı üzere çok farklı bir yere gidiyoruz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Geçen hafta Nova Prospekt kanalına yüklenmiş olan şaman videosunun kamera arkasını izleyeceksiniz. Ee, teşekkür butonumuz açıldı arkadaşlar. Eğer ki bizlere destek olmak isterseniz teşekkür butonundan bizlere destek olabilirsiniz. İyi seyirler diliyoruz. İyi seyirler diliyoruz.
Görüşmek üzere diyoruz.
İyi seyirler. Kısaca size bahsetmek istiyorum. Bir şamanın evine gidiyoruz. Bir şaman bundan seneler öncesinde evinin önünde bir ayin yapıyor. Büyük bir şaman ateşi yakıyor. Daha sonrasında ayin sırasında şamanın evi de alev alıyor. Köylü halk bu gözüken büyük alevin üzerine oraya bakmaya gidiyorlar. Gittiklerinde şamanın kapıda yanan ateşin etrafında döndüğünü, bazı fısıldamalar ve çığlık seslerini duyduğunu dile getiriyorlar.
Aa.
Ve yanan ev bir anda sönüyor.
Aa.
Söndüğünde de şaman ortalıktan kayboluyor. Bunu gören köylüler eve bakmaya gidiyorlar. Normalde yanıp kül olması gereken ev aynı şekilde duruyor. Şu anda evin evin bir fotoğrafı geldi bize.
Çok garip ya.
Puslu bir fotoğraf. Evin dışı sarmaşıklarla.
Şuraya koyduk, şuraya, şuraya bir yere.
Şuraya gördüğünüz, şuraya koyuyorum şöyle. Bu fotoğraf üzerine gideceğiz. Evin etrafı sarmaşıklarla dolu.
Bence bir önce başlayalım. İnsanlar kendi gözleriyle görsün.
Onu söyleyecektim. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmanız bizim için çok önemli.
Evet. Yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar.
elli bin aboneye çok az kaldı. Güzel projelerimiz var. İlerleyen süreçte, ilerleyen vakitlerde bu projeleri de sizlere sunacağız.
Videoyu bence daha çok uzatma kanka.
Teşekkür ediyoruz.
Başından sona kadar izleyin. Arifhan'la birlikte Arifhan'ın gözünden, Gülşah'ın gözünden olayları çözmeye yardımcı olun.
Ki bu kayıt kamera arkası, asıl video Nova Prospekt kanalında olacak. Biz şu anda hazırlık, yol aşaması, gidişimiz ve bazı ara sahneler olacak bu videoda. Gülşah bizi götürecek. Şoförümüz Gülşah. Şimdilik bu kadar. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar e, geleceğimiz yere geldik şu anda.
Geçen videolarda yaşanan olaylardan ötürü e, tam olarak sıkıntı yer, yerde beklemeyecek Gülşah bizi. Bir tık daha iyi bir yerde bekleyecek. Yakında bir dere var ama dereden bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Yani
Bir şey olsa da o bizim videomuzda zaten birazdan ne olduğunu anlatacağız dereye geçerken.
valla bir şey söyleyeyim mi? Artık korkmuyorum ben de. Vallahi korkmuyorum.
Alıştın artık çünkü.
Alıştım ve e, size de çok güveniyorum bu konuda.
Yok, o konuda rahat ol.
Evet, o, o konuda çok güveniyorum. Başıma da bir şey geleceğini düşünmüyorum. Çünkü korkmuyorum. Korkarsam gelir.
Arkadaşlar evet, korkudan besleniyorlar.
Ama
Evet, kesinlikle.
Korkmayacaksın.
hiç bizim gibi şiddetli bir olayı, kapalak kızı falan bir, bir olay yaşarsan ben seni görürüm.
Bir olay yaşasan o zaman. Aynen.
Ama korkmaman çok iyi bir şey, evet.
Ee, kanka yine de öyle deme ya. <laughs> Yine ben tek bekleyeceğim.
Birçok kızdan cesaretlisin en azından.
Yine de öyle
Sıkıntı yok.
Aynen öyle.
deme sen.
Cesaretsin sen.
Arkadaşlar şamanın evine gidiyoruz. Kamera çantasını unutmayın bu arada.
Kamera çantası burada.
Görüşmek üzere.
Gülşah dikkat etmen lazım buralarda.
Evet.
Ya zaten şehre sen yakınsın yani.
Aynen, dikkat et.
İstiyorsan dön. Telefon
Aynen.
Tamam, ben bir sıkıntı olmadığı sürece bekleyeceğim sizi burada.
açtığımıza gelirsin.
Tamam.
Gitmeyeceğim.
Dikkat et.
Biz başlayalım bence çünkü haydi tam saatleri.
Evet.
Nova'nın videosundan ara ara kesitler koyacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar ritüel amaçlı e, şaman ateşimizi yaktık. Farklı olaylar yaşadık. Evin içinde bir sandık bulduk. Evin içinde başka hiçbir adet eşya bile yok. Evin içinde bir sandık bulduk. Sandığın içinden şaman davulu çıktı. Biz de şimdi bir şaman ateşi yaktık ve Can bir ritüel gerçekleştirecek. Size bunu kısaca aktarmak istedim.
Arkadaşlar e, ben bekliyorum hala biliyorsunuz. Burada yani şu anda başıma gelen bir şey olmadı. Ama tabii ki olduğum yerde dere falan var yani. Onlar beni biraz korkutuyor.
Can şu anda ritüeli yapıyor arkadaşlar. Şaman ritüeli yapıyor.
Birazcık daha bekleyeyim. Umarım gelir, arar Arifhan. Yani aramasını bekliyorum. Umarım bir şeyler de görmem. Yani gördüğüm zaman gerçekten kendime gelemiyorum. İyi olamıyorum ve beklemek istemiyorum.
Arabadan dışarı çıktım. Burada biraz bekliyorum. Uykum da çok geldi. Yine sabahlayacağız. Ben Arifhanları gördüğümde yine kayda girerim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.
Arkadaşlar, şimdi e, az önce gördüğünüz ritüeli sonlandırdık. Can çok kötü şeyler yaşadı. Bunu zaten Nova Prospekt kanalında göreceksiniz. Şöyle e, ateşi söndürdük arkadaşlar.
Çok kötü şeyler gördüm. Çok kötü şeyler gördüm kanka yani. Herkesi özledim. Annemi özledim, babamı özledim, seni özledim.
Ne yaptıysa artık öyle bir ritüel, yani
Gözümün önünden öyle şeyler geçti ki, öyle şeyler geçti ki bana çok zarar verdi psikolojik olarak.
öyle bir sanrılar yaşadı ki yani bütün yakınlarını kaybettiğini gördü sanırım.
Evet, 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 evet.
Şimdi e, ateşi söndürdük. Daha fazla burada kalmayacağız. Gidiyoruz buradan. Bunu da size bildirmek istedim.
Bir şunu da söylemek istiyorum.
Görüşürüz.
Bunu çalıp çırpmayacağız dedik ama kendi kuralımızı çiğniyorum ve bunu alıyorum kanka. Bu, bu bizim çok işimize yarayacak videolarla, çok.
Doğru diyorsun.
Bu, bu ger tılsım kanka, bu inanılmaz bir şey bu ya. Bu, bu lanet, bu hani bu aslında herkesin sahip olmak isteyeceği bir şey bulduk biz, biliyor musun? Yani bunu ilerleyen videolarda Arifhan size anlatır.
Evet.
Ben de ona detaylıca anlatacağım ama bunu alıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Buradan tüyüyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar ışık görüyorum. Sanırım onlar geliyor. Kim? Evet, evet onlar geliyor. O yine galiba bitikler. Bir şeyler yaşamışlar. Çok kötü görünüyorlar buradan.
Gülşah.
Aşkım yine galiba çok kötü şeyler yaşadınız değil mi?
Gülşah. Acilen gitmemiz lazım. Can hiç iyi değil.
No.
Hiç iyi değilim Gülşah.
Ne oldu ki? Ne oldu kanka?
Hiç, hiç çok kötü şeyler gördüm.
Şaman ritüeli yaptı.
Ee,
Ee, gördüğü şeyler onu çok etkiledi. Psikolojik ben hiç hiç iyi değil.
kanka bir hastaneye falan gidelim mi?
Hatta şöyle söyleyeyim.
O yani ya serum kendime getirebilir belki.
Hastanelik bir durum var mı düşünmüyorum ama
Seni bile özledim.
Bir hastaneye gidelim o zaman hemen.
şöyle ritüel ritüel esnasında
Gülşah seni de özledim.
Kardeşim hemen gidelim.
kendini bir dakika ritüel esnasında kendinden geçti. Gözleri döndü. O esnada bütün yakınlarını kaybettiğini görmüş.
İnanmıyorum.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür butonumuz da açıldı. Bizlere destek olmak isterseniz teşekkür butonundan bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Korkuyla kalın.